Dünyanın dört bir yanındaki liderler ülkelerindeki en kritik kararları alarak büyük sorumluluklar üstleniyor. Peki bu liderler yaptıkları iş karşılığında ne kadar maaş alıyor? İşte dünyada en fazla maaş alan on lider. on numarada Japonya Başbakanı Shigeru Ishiba var. Yıllık maaşı iki yüz altmış bin dolar. Japonya gibi dünyanın en büyük ekonomilerinden birini yönetmek bu maaşı oldukça anlamlı kılıyor. dokuzuncu sırada Almanya Başbakanı Olaf Scholz yer alıyor. Avrupa'nın lokomotif gücü Almanya'yı yöneten lider yılda iki yüz yetmiş bin dolar kazanıyor. sekizinci sırada Yeni Zelanda Başbakanı Christopher Luxon var. Bu küçük ada ülkesinin lideri yılda üç yüz yirmi beş bin dolarla listenin üst sıralarına çıkıyor. yedinci sıraya geldiğimizde Avusturya Başbakanını Alexander Schallenberg'i görüyoruz. Avusturya lideri yıllık üç yüz otuz yedi bin dolar maaş alıyor. altıncı sırada ise Avustralya Başbakanı Anthony Norman Albanese var. Bu liderin yıllık maaşı tam üç yüz altmış beş bin dolar. Listenin ilk beşine geldiğimizde maaşların daha da yükseldiğini görüyoruz. A B D Başkanı yılda dört yüz bin dolarlık maaşıyla beşinci sırada yer alıyor. A B D Başkanı Donald Trump, dünya siyasetinde büyük bir ağırlığa sahip olmasının yanı sıra bu maaşıyla listenin üst sıralarında yer alıyor. Kanada Başbakanı Justin Trudeau ise yıllık dört yüz altı bin dolarlık maaşıyla dördüncü sırada bulunuyor. Kanada'nın geniş coğrafyasında istikrar ve refahı sağlamaya çalışan liderin maaşı dikkat çekici. İsviçre Başbakanı Karin Keller ise beş yüz otuz bin dolarlık maaşıyla üçüncü sırada yer alıyor. İsviçre gibi yüksek yaşam standartlarına ve güçlü bir ekonomiye sahip bir ülkeyi yönetmek bu maaşın neden bu kadar yüksek olduğunu açıklıyor. Şimdi sıra ilk iki liderde. İkinci sırada Hong Kong baş yöneticisi Carrie Lam bulunuyor. Yıllık maaşı tam beş yüz altmış sekiz bin dolar. Ve zirvede açık ara farkla dünyanın en fazla maaş alan lideri Singapur Başbakanı Lawrence Wong. Yılda tam bir buçuk milyon dolar maaş alıyor. Singapur, dünyanın en düzenli ve başarılı şehir devletlerinden biri olarak biliniyor ve liderine en yüksek maaşı ödüyor. Bu liderlerin aldığı maaşlar ülkelerinin ekonomik büyüklüğüne ve yönetim şekillerine göre değişiklik gösteriyor. Peki sizce bu maaşlar liderlerin sorumluluklarına göre makul mü yoksa abartılı mı? Yorumlarda fikrinizi paylaşmayı unutmayın.